Merhabalar, bugün sizlere Clickbox Facebook paylaşım botunu tanıtacağım. Şimdi ilk olarak bizi uygulamanın ayarlar sekmesi karşılıyor. Burada normal tarayıcı kullanılsın ve portable tarayıcı kullanılsın olarak iki seçeneğimiz var. Ben şimdi portable tarayıcı kullanacağım. Çünkü portable tarayıcıya bir kere giriş yaptığım zaman tekrar giriş yapmam gerekmiyor. İsteğe göre normal tarayıcı kullanılsın kısmına birden fazla hesap desteği ve proxy desteği de getirebilirim. Uygulama ayarları genel olarak şöyle. Sayfa yüklenmeleri bekleme süresi. Burada herhangi bir sayfaya yönlendirildiğimiz zaman ne kadar bekleyeceğimizi ayarlıyor. Bu sizin internet hızınıza göre değişiyor. Her tıklama sonrası bekleme milisaniye cinsinden bu da. Birazdan Marketplace'te paylaşım yaparken ne anlama geldiğini daha net açıklayacağım sizlere. Gönderi paylaşımda her paylaşım sonu herhangi bir paylaşım işleminden sonra ne kadar bekleneceğini gösteriyor. Şimdi Marketplace ilan paylaşım kısmına gidelim. Burada herhangi bir ilanın linkini girdik grubumuzda. Sonra belli sayıda ürünü yükle dersek burayı direkt iptal edip bizim Marketplace ana sayfamızda paylaştığımız ürünlerden kaç tane istiyorsak bunları paylaşmaya başlayacak. Maksimum sayıda grup çok fazla grubu olan kişiler için getirdiğim bir özellik. Biz şimdi bunu 15 yapalım, hızlıca bitirelim. Çünkü çok fazla grup olursa spam'a düşürebilir. Bu bir risk. O yüzden maksimum sayıda grup özelliği var. Belli sayıda paylaşımdan sonra bekle de yine spam'a karşı aldığımız bir önlem. Örnek veriyorum, 100 paylaşımdan sonra 300 saniye bekle, yani 5 dakika bekleyerek spam riskini azaltabilirsiniz. Ben şimdi hızlı olması adına bunu 15 olarak sınırlandırdım. Bir deneyelim bakalım. Bu özellik özellikle Facebook Marketplace'te çok fazla paylaşım yapan kişiler için kullanışlı olacağını düşündüğüm bir özellik. Şimdi gönderiye gittik. Daha fazla yerde paylaş diyeceğiz ve bunları otomatik olarak gruplarda paylaşmaya başlayacak. Burada 15 tanesini seçip paylaşacak. Sonra da Chrome'u kapatacak bizim için. Burada birden fazla ilanın linkini de alt alta girebiliriz. Uygulama hepsini tek tek sırayla dolaşacaktır. Bunda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bir diğer özellik ise grup paylaşım özelliğimiz. Şimdi buraya bir tane gönderi oluşturalım. Bu mesaj bir bot tarafından gönderilmiş şeklinde. Bu gönderimizin resimlerini de şu şekilde seçelim. Bunları kaydettik. İstersek paylaşım yapacağımız grupların linklerini girebiliriz. İstersek olduğumuz tüm gruplarda paylaşabiliriz. İstersek de belirli grup listelerinde paylaşabiliriz. Bunu da şu şekilde göstereyim. Şimdi bütün grupları çek dedikten sonra tüm gruplar bize bu şekilde listelenecek. Bunları seçtikten sonra örnek veriyorum bir tane anahtar kelime Kayseri'yi belirleyelim. Kayseri'de 5 tane grubumuz varmış. Bu Kayseri grupların hepsini seçip Kayseri Kayseri olarak kaydettiğimiz zaman bu grup listesini kaydetmiş oluyoruz. Burada istersek seçebiliyoruz. Şimdi belirli grup listelerinde paylaş kısmını yeniledikten sonra Kayseri'yi seçelim. Şu anda o sadece Kayseri içeren gruplarda paylaşım yapacak. Yüklemeyi başlat diyelim. Burada sırayla gruplara gidecek ve bizim gönderimizi paylaşacak. Şimdi bu sayfada alım satım olarak açıldı. Tartışma sayfasına yönlendirecek birazdan bizi. Evet. Burada bir adet paylaşım şimdi yapacağız. Mesajımızı girdik. Resimleri de giriyoruz. Burada paylaşılana kadar bekleyecek uygulama. Bu bizim girdiğimiz değişkenlere bağlı değil. Bu işlem bitene kadar sürecek. İşlem bittikten sonra da sıradaki gruba yönlendirecek. Bu şekilde paylaşım tamamlandı mesajımızı aldık. Bütün paylaşımlarımızı bu şekilde yapmış olduk. Paylaşım yapılamayan bir grup var. O grupla alakalı bir problem tahminimce. Bir diğer özelliğimiz de yorum işlemleri. Burada şu şekilde özelliklerimiz var. Gönderilere yorum. Burada yorum yapılmasını istediğimiz gönderileri alt alta sıralıyoruz ve yapılacak yorumu girip başlat diyebiliyoruz. Anahtar kelimelere göre grup ve sayfaları yorumda şu şekilde. Facebook'un gruplar sayfasına, grup arama kısmına girip bizim burada girdiğimiz anahtar kelimeleri sırayla taratacak. Bu tarattığı kelimelere göre orada çıkan gruplardan son örnek veriyorum 3 veya 5 gruba girip yine aynı şekilde kaç gönderiye, yani son o grupta yapılan son 3 veya 5 gönderiye burada girdiğimiz yorumu yapacak. Bunu grup ve sayfalar arasında değiştirebiliyoruz tabii ki. Hangisinde aratacağımızla ilgili. Bir hesabı gruptaki paylaşımlarında yorum yapmada şu şekilde. Grupların linklerini buraya giriyoruz. Ardından gönderisine yorum yapılacak hesabın ID'sini giriyoruz. Hesabın ID'sini giriş yapabiliriz veya kendi, yani giriş yapılan hesabın kendi gönderisine yorum yapma seçeneğini de seçebiliriz. Eğer bu seçeneği seçersek direkt buraya herhangi bir şey girmemize gerek yok. Ve o hesabın paylaştığı son kaç gönderiye yorum yapılacağını ve yapılacak yorumu da buradan seçip işlemi başlatabiliyoruz. Ardından tüm yaptığımız işlemlerin kayıtlarını burada gördüğümüz kayıtlar sekmesinde görebiliyoruz. Herhangi bir hata çıkarsa, problem çıkarsa da burada onların hepsini görebiliyoruz.
İsteğe göre farklı özellikler de ekleyebilirim. Bu konuda eleştirilere açığım. Teşekkür ederim.